Herkese merhabalar. Bugün M8 metrosunda Kozyatağı'ndayım. Nereye gidiyorum? Lider Gelişim Programı'nın mezuniyetine şu şekilde oturdum. Bekliyorum şu an parseller yoluna doğru gideceğim. Normalde ben direkt mezuniyet alanına gidecektim ama bugün internetim sıfırlandı. Bitti yani, sıfırlandı dediğim. %100'ünü kullanmış oldum ve 19 günde. Herhalde galiba İtalya'daki kullandığım zamanlara alıştım çünkü 250 GB'ım vardı 11 Euro'ya. Mezuniyete hazırız. Bomba gibiyiz. Yani biraz üzgünüz ama eğleneceğiz. Son çünkü gerçekten hep birlikte toplanıp ya herkesin olduğu son bence günümüz olacak bu LİGEP olarak. Ama bakalım neden olmasın bir daha toplanmak diyorum. Ve bakalım videonun devamını. Evet, Berfin beni aldı. Şu an gidiyoruz. Bu bizim LİGEP mezuniyet kopma müzik playlistimiz. Bakın. Giderken bana mı gideceğiz? Evet. Dönüş okey. Tamam. Bir kopmaca. Bugün kimleyiz? Berk Adam'la birlikte makyaj vlogu çekiyoruz. <laughs> Mezuniyete hazırlanırken. Mezuniyete nasıl hazırlanıyoruz?
Evet, mezuniyete hazırlanıyorum. Ben evet neler sürüyorum şimdi.
Belki sen ne biliyor musun?
<laughs> Ben bir şey sürmedim.
İster misin?
Yok, teşekkür ederim.
Güneş kremi giderdi. Neyse, evet, bir konuşmak isterim. Olay çünkü şey konuşuyoruz. Nasıl hissediyorsun?
Evet.
Mezuniyete hazır mısın?
Çok hazırım. <laughs> Bu kadar. Çok hazırım. Ya aslında şey oldu. Şeyleri değiştirdim, gördün mü? Grup açıklaması falan değiştirdim sonunda Bu 2 saat önce.
Ne zaman yaptın bunu? Benim internetim yok bir saat. O yüzden bakamıyorum.
<laughs> M1. M1'le mi geldin sen? Neyle geldin?
Yok, ben İzmit'ten geldim.
Ha.
200'e bindim. Otobüste yer yoktu. En son ayaklarım çok acıdı. Ayakkabılarımı çıkardım. Öyle oturdum. Böyle bir kötü bir yolculuk yaptım.
<laughs> Neden
Evet.
Sen hazır mısın?
Ben işte makyajım hazır olursa.
Hayır, o tarz hazırlık değil yani.
Ha, ay ruhen.
Ruhen hazır mısın?
Bilmiyorum yani şey garip geliyor. Perşembe günü takvime kurmuşum işte.
Evet. Bana da dün çıktı.
Eğitim geliyor böyle bildirim. Of diyorum.
Bana da geçen çıktı abi. Ben de dedim abi eğitimi o kaçırdık ya. Of, dışarıdayım falan.
İlk ve son. Merhaba, biz YouTube videosu makyaj gelmek ister misin?
Video çekiyoruz.
Makyaj anlamı.
<laughs> Burada.
Böyle çıktım odadan.
Hatırlasam zaten.
Daha geçersin. Aha. Evet, şu an bu kapatıcı belki bu arada. Göz altlarımı kapatıyorum çünkü benim göz altlarım çok şiş fark ettiğiniz üzere. Ve siyah. Bir de şurada biraz hiç yapmıyorum.
<laughs> Bu ne öğretici video. Evet, dinliyorum abi ben bir.
<laughs> Bir de buraları şöyle biraz çünkü ten rengimi böyle şey eşitlesin diye.
Vay be.
Vay vay.
Neler var abi.
Evet, Berk sen nereden geldin onu anlat arkadaşlara.
Ben Ankara'dan geldim. TED Üniversitesi'nde okuyorum ben zaten.
Evet.
Yani yıl boyunca bir sürü kez İstanbul'a gelme şeyim oldu.
Evet, çok geldi.
LİGEP sağ olsun.
Yani ben zaten LİGEP tanışmalarına yüzde geldiğinde Berk de orada oluyordu. Hani o Ankara'dan geliyor, ben Kocaeli'den.
<laughs> Ya bayağı geldi.
<laughs> Aynı saatte geliyorduk.
Artık ailem İstanbul'a gidiyorum deyince sanki öbür şey yani mahalleye gidiyormuşum gibi davranıyorlar zaten, artık çok şey olmuyor.
<laughs> Ama ben şeye hayran kalıyorum. Ankara İstanbul arası böyle businessman gibi işte etkinliğe geliyor günübirlik şey yapıyor.
<laughs> Evet.
Bir gün günübirlik gelmişti. Akşam da LİGEP'te takıldı dedim.
Bugün de günübirlik bu arada, akşam
Helal olsun. Kaçta gidiyorsun? Ama club'ı gidecek.
dönüş.
Belki ikna etsek gelir zaten. Ben Berk'i tanıyorum.
Ben akşam geleceğim zaten.
Sadece tamam işte çıkacağım sonra. Gece işte çıkacağım. Dönüş biletimi almadım. Yani benim otobüsüm kaçta gidersem onu 6 saat bekleyip evde öğlen 3'te benim sınavım. Hani yolda uyurum.
Uyku yapman lazım. Uyuman lazım. Tamam. Sen 3'e kadar Ankara'da olman lazım yani. Yani 1'e kadar diyelim.
Evet.
Tamam. Ben de aşkım Berfin.
Ben Dudullu muydu ya buraya yakın olan? Ya işte ya Harem'de olur ya Dudullu'dan giderim. Harem'de indim ben bugün de. 2-3 bakarız ya. Duruma bağlı olarak. 5,5 saat falan sürüyor. Bayağı ama bugün abimiz biraz basarak geldi o yüzden. Vallahi geldim. Sabah İstanbul'dan 6.30 falan işte. Sonra ben yo çıktım geldim işte buraya. Sonra buraya 7 gibi falan geldim. Sonra yaptık ya.
Okey, tamam. Ben bugün yarın. Neyse bu arada benim gözüm dokunma olduğu için göremiyorum, o yüzden kapatmam lazım. Yani şey, göz makyajına geçeceğim.
Aa.
Bir de bu videoyu LİGEP'e yeni giren arkadaşlar izleyeceğine eminim. Herkese buradan selam söyleyelim.
Buradan selam olsun arkadaşlar.
LİGEP, ay LİGEP.
<laughs> Lige.
<laughs>
Lige.
LİGEP.
<laughs>
Kızlar bir gelin bakayım.
Hayır. LİGEP deyip tak oradayız.
Aa!
Sonra tek oradasın. <laughs> Evet abi hatta konten çıkardım abi size. Sen ben istersen abi ben yapmayacağım bana sor ya. Tak yapacağız.
Bir. Biz nereye gidiyoruz?
LİGEP mezuniyeti.
LİGEP mezuniyeti. Dur ya. Aa, dur.
<laughs>
Bir. Nereye gidiyoruz?
Ligep mezuniyetine.
LİGEP mezuniyeti. Mezun oluyoruz. Böyle geldik, mezun oluyoruz. Betül ne hissediyorsun?
Boşluk. Ben bir de bu sene okuldan da mezun oldum ya.
Ben de.
Böyle benim için böyle bir anda boşluk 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 oldu.
Çok her şey aynı anda mezun oldu her şeyden bir anda. 3 ay içinde.
Evet.
Berfin ne hissediyorsun?
Ne hissediyorsun Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum. Başkası Bir yıl vakit geçirdiğimiz insanları burada görmek daha komik oldu.
Bir de
<laughs> Merhaba. Ben evet tanışıyoruz.
Merhaba.
<laughs> Ben daha bir dakika.
Evet, çok güzelsin.
Merhaba.
Abi kamera benden kaçıyor.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin.
Ya sen benim dediklerimi yapmıyorsun. Ben seni çekmeyeceğim ya.
Ne yapayım? Ne yapmam lazım?
Akım ya ne gerek var dedim. Neyse tamam. Dur. Neyse bir LİGEP'in yeni gelen arkadaşlarına buradan selamlar.
Ya geldi ya, adam geldi ya.
Tek siz izleyeceksiniz biliyorum.
Sen torunlarına video çekiyorsun sanki. Selam olsun.
Torunlarım evet. Dene oldum ben de.
Selam olsun tüm LİGEP 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Dene oldum artık.
Neden sadece?
Evet, mezuniyetteyiz şu an. Geldik. Nasıl hissediyorsunuz? Evet.
Heyecanlıyım ve biraz üzgünüm. Aslında sanırım üzgünlüğüm şu an daha fazla. Karne günü heyecanlı.
Evet, doğru.
Ve bitiyor. Hani zaten hani böyle bir bitmişti.
Beni biliyordu, ben de üzülme.
Bir şey diyor ya bu.
Belki her yere musallat olma zamanı var konuşmanın.
Bekliyorum.
<laughs> Berk en başından beri var biliyor musun?
Özel istek Ahmet.
Özel istek. Ve artık resmi olarak bitiyor.
Evet, buna katılıyorum.
Ve bebeklik yapıları çok kıskanıyorum. Bunu demezsem olmaz. İmrenmek değil, bayağı kıskanmak yani.
Bir çirkeflik vasatlık var.
Bunu ben de.
Var var.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. İlker abi ne yapıyorsun şu an?
Ben mi?
Ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl gidiyor?
Ya çok mutluyum. Bilmiyorum ne yaptığımı.
Evet. Nasıl hissediyorsun? Yeni ekip nasıl? Bu arada ben çoğu video, yani bu videoyu yeni ekibin izleyeceğini düşünüyorum. Full hepsi.
Öyle mi?
O yüzden buradan selam söylemek ister misin?
Valla. Merhaba. L10, 11, 12.
12. Evet, selamlar buradan.
Valla çok iyiler. Hepsi okumuş çocuklar.
Maşallah gerçekten. Aa, biz senin için röportaj yapmıştık ama Sinem de vardı orada.
Evet.
Evet. <laughs> Merhabalar. Biraz kırpmak zorunda kaldık o kısımları ama olsun. Böyle heyecanlı, çok güzel gün gerçekten.
Evet.
Çok güzel bir organizasyon ekibi de gerçekten çok iyiydi. Çok güzel çıktı.
Harikalar.
Biraz nazarımız vardı ama olsun.
Neyimiz?
Nazarımız değdi ama o bir şey olmaz aynen. Böyle bakalım seninle bir röportaj alırız abi bir süreç boyunca.
Olur.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Merhaba. Bugün ben merhaba dersen. <laughs> Öykü dur. Öykü de sarılma videomuz. İyi senden. İyidir. O kadar karıştı ki her yer, şey yapamadım. Hadi bakalım. Hadi heyecanlıyız bugün. Çok eğleneceğiz.
Evet, heyecanlıyız.
Evet.
Çok eğleneceğiz.
Bugün işte özel gün geldi. Form doldurduk. Her şey ne içindi? Bugün içindi. Doğru mu Öykü?
Evet.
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 Doğru.
Gerçekten öyle.
İşte bugünün şaheseri
Evet. İlker Can Bulut.
İlker Lider Can Bulut kendisi.
Lider Can Bulut. Evet. Hadi başlıyoruz. Hazır mıyız?
Herkese merhaba.
Merhaba. Bravo. Evet, sonuçlar geliyor şu an. Kaos yaptık. Şu iki kişi çok.
Ama kimse okumamış ki arkadaşlar ya. Nasıl bir...
Operasyon çekilmiştir. Dedemin o organizasyon ekibinde olup hem belediye başkanı ve muhtar.
Arkadaşlar Berk bazı olaylar yaratmak istiyor arkadaşlar. Manipülasyona gelmiyoruz.
Bakalım kim birinci olacak? Hazır mıyız?
Sen iyi. Birinci sırada değil, üçüncü sırada. Eşofman. İkinci sırada dedem.
Kız kim birinci oldu?
Oo!
Oo! Tebrik ederim, tebrik ederim hocam. Nasıl hissediyorsun? Hemen bir röportaj. Nasıl hissediyorsun?
Arkadaşlar çok destek oldu bana, bir alkış istiyorum.
Basitti. Arkadaşlarımı tanıyorum ve seviyorum.
Bravo! Canımız bizim.
Organizasyon ekibinde yer almayıp operasyonlara karşı çıkman.
Arkadaşlar şimdi bu ödül öncelikle arkadaşlarımız için ama aslında hepimiz için de. Hazır mıyız?
Aa evet, hazırız. Oo! Ya dön.
Hayır, bakmayın. Tamam rahat ol.
Ya dön.
Bakma.
<laughs> Dur ben bakayım size.
Dönmüyor musunuz artık?
Alo. Böyle Serdar.
Ya çak artık.
Bekle bekle bekle. Dur.
3, 2, 1.
Al bize, al bize.
Ay çok iyi.
Patenti aldık. Çok iyiyiz ama.
Patent al. Ay çok iyi.
Ben İlker Can Samsun doğumlu, 72 Samsun, iki çocuk babasıyım.
Bayıldım. Seçemiyorum hangisi İlker abi.
Evet. Bir var.
Jumpscare yedim.
Samsunluyuz. Arkadaşlar herkes birbirini göstersin böyle.
Aşklara tadilat.
Herkes birbirini göstersin.
Seninle çektik biz YouTube'a alalım mı? Tamam. Merhaba. Merhaba. Merhaba, ben gözlüklü İlker. Ben de Hepimiz şirinlerin bir şeyi olmuş ki birden.
Herkes birbirini göstersin.
Yüksek uçan kuşum, yüreği sarhoşum, acı çeker gibi kölesi İlkerler. Bana olsun. Ay ben bu tarafta olayım değil mi? Ben ilk İlker abi lige ve kabul aldığımda bana yaptığı telefon konuşmasını ilk telefonu açtığımda Can Bulut Bey nasılsınız diye <laughs> hiç unutmayacağım. Yani hep aile aile dedik, aileyi burada yaşıyoruz. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum, proje ekibi. Onu <laughs> Ay çok eğlendik, ben çekmeyi unuttum. Evet, Berfin DJ. Selirim kopa kopa, sopa sopa, günaydın zor uyan. Yapıyorum. İşimin başındayım. Halkıma selamlar olsun. Sen aradın mı?
Açmadım.
Merhaba. Senden de bir merhaba alalım.
Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gidin artık be.
Hadi artık.
İkra'ya 5. kere görüşürüz diyorum ben.
Berk giderken şu hu atlayışını yap.
Dur, siz giderken kendimi hazırlayayım, geleceğim yalnız sizinle beraber. Su dök, su dök, su dök. Hadi bay bay.
Şu an Kayalarla birlikteyim. Ahmet Kaya, Ezgi Kaya ve Fatma Tuğrul.
Ahmet Kaya ile birlikte.
YouTube videosunu böyle açıyoruz. Mezuniyetimiz bitti. Çok tatlıydı, çok güzeldi, çok hızlı geçti. Şimdi after için bir mekana geldik. Oturduk, muhabbet ediyoruz.
After'ın after'ı var ama.
Evet, geliyorsunuz.
Geliyoruz.
Hadi bakayım. After'ın after'ı böyle. Herkes oturuyor. Herkes muhabbet ediyor kendi içinde. Merhaba. Gel.
Çekin bakayım.
Herkese merhabalar. Bugün after'dayız.
Ondan bahsettim abi ben.
Cheers. Evet, ondan bahsettik.
Oh.
Bize niye bir şey bırakmamış? Neyse. Gel.
Neyden?
Neyden bahsetmedik?
Geleyim. Ben az önce de buradayım.
Neyden bahsetmedik? Düşünelim. LİGEP'le bitirdik öncelikle.
Organizasyon ekibine, sosyal medya ekibine teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Bilmiyorum. Bak
Aşkım tırnaklarımı ben yaptım.
gerçekten mi?
Sen mi yaptın? Bununla gurur duyuyorum.
Makine mi var? Bakın.
UV ışığım falan var evde.
Gerçekten. Bye.
Bir tane. Merhaba Edep.
Kameraya da söylesen mi acaba?
Evet arkadaşlar, şu an ikimiz de pert haldeyiz. <laughs> Bunun nedeni.
2 saat, 3 saat club'daydık. Ondan önce bara gittik. Orada da bir 3-4 saat zaman ayırdık ve bittik.
Ve ondan önce zaten mezuniyette de bittik.
Evet. Saat 12'den beri ayaktayız ve dans ediyoruz.
Evet. Cidden benim sesim artık çıkmıyor. Ben eve gidip artık uyumak istiyorum. Ve bayağı bir uzun sürecek eve yolculuğumuz. Ahmet'in de öyle, benim de. Ahmet'in sabah 8'de uçağı var. Ona kadar bekleyecek.
Homeless hayat başlasın.
Ne dedin?
Homeless hayat. Evsiz hayat.
Homeless ha.
Homeless.
Ah be, eski Ahmet yurt dışındaki anılarını hatırladı herhalde. Flixbus zamanları.
Uzun zamanlar.
Evet. Benim de, ben bir anımı anlatayım. Bir kere Floransa'da inmiştim. 3'te mi ne indik. Havluyu aldım üstüme, bankta uyudum. Hep böyleydi.
Aa.
Soğuktu. Soğuk olmayınca örtmüyordum üstümü ama <laughs> 22'de ama öyle olmuyorsun biliyor musun?
Benim 22'imde çıtır olan. Sen dert etme.
Oo. Ahmet Kurtoğlu.
Ben gidiyorum.
Ben burayı keserim, merak etmeyin, rezilliğimi koymam.
Ben gittim.
Ahmet Kayağım benim ya.
Arkadaşlar.
Ben bugün Ayşe'cime full Berfin dedim.
Ben
En azından sana Ahmet diyorum.
bu kadını affetmiyorum. Beni şu an görüyor ve video editliyor. Hiçbir şekilde affetmeyeceğim.
Evet. Ya sen 2 dakika sonra videoyu kapatınca affedeceksin.
Bak burada.